Bu yıl çok daha üst gruplarda da kazanacağına inandığım kaliteye sahip bank olarak öneriyorum. Yazdığım yorumlarla zaten direkt dikkat çekmeye başlamıştım. Hazırlıkları gayet iyi. Yani bugün de kazansa şaşırmayız. Bugün grup uygun, tempoda süratli başlayacağı benziyor. Dolayısıyla etkili sprintiyle kazanabilir. Ve biz o 3 ay boyunca zaten dünya kadar altılı yakaladık ya. Bütün gündemi biz belirledik. Önde boş kalacağı için bir kez daha çıktığı gibi bitirebilir. Ben foto önde geçeceğine inanıyorum ve bank olarak öneriyorum. Bir rüya gördüm. Kız arkadaşım bir kafede bir erkekle birlikte işte oturuyorlar filan. Uyanır uyanmaz o can havliyle hemen evin telefonuna sarıldım. Aradım kendisini. Telefonu biraz geç açtı. Sesi de böyle kaygılıydı. Kızılay'da olduğunu, mama gideceğini, teyzesinin yanında kalacağını söyledi. Aramız zaten limoni. Birkaç gündür konuşmuyoruz, mesajlaşmıyoruz. Çünkü sebepsiz yere soğuk davrandığını düşünüyordum. Ben de tepki gösterdim. Ben de onu aramıyordum. Neyse kapattım telefonu. Fakat içime kurt düşmüştü. Bir de aramak istedim birkaç dakika sonra. Bu defa aradığımda telefon kapalıydı. Tabii apar topar hemen üstümü giyinip metroya doğru koştum. Oradan da metroya binip Kızılay'da indim. Telefonumda kontör yok. Nerede olduğunu, ne yaptığını bilmiyorum. Ulaşamıyorum da. Öyle kalabalığın içerisinde dururken, etrafıma bakarken Karanfil Sokağı'nın merdivenlerine doğru gözüm böyle dalmışken oradan bu eski kız arkadaşımı yanında da bir tane çocuğu koluna girerek böyle yürüdüklerini gördüm. Tabii ben şoke oldum. <laughs> Onlar da yanıma gelince şoke oldu. Çocuk yoluna devam etti. Kız ise ya seni gördüğüm iyi oldu, zaten benim de sana anlatacaklarım vardı dedi. Tekrar metroya bindik. Demetevler metrosuna indik. Oradan Demet Parkı'nda oturduk ve bana dedi ki ben senden ayrılmak istiyorum. Dedim bu çocuk yüzünden benden ayrılmak istiyorsun. Bu çocuk dediğimde koşu grubuna yazdırmıştım bu arkadaşı. Orada bu çocuk bir çift olan, yani sevgilisi aynı grupta olan bir kıza MSN'den yürümüş, ayartmış. Ondan sonra kendisinde 5 yıllık sevgilisi olmasına rağmen yani bu ihaneti gerçekleştirmiş. İşe yaramaz bir tip. Hatta sırf bu yüzden ona da demiştim ki ya bu çocukla arkadaşlık etme. O da hayır işte bu çocuk kötü birisi değil falan filan diyordu. Evet kötü değil, sadece parası pulu vardı yani. O zaman bile arabası vardı. Neyse hayır o benim arkadaşım, ben kendimi derslere vermek istiyorum. Bu yüzden ayrılmak istiyorum dedi. Halbuki birkaç yıllık ilişkimiz var. Tekvando'dan tanışmışız. Normalde kendisi başka bir bölüm kazanmak istemiş, kazanamamış. Ben ona Besyo kazanabileceğini söylemişim. Onu koşu grubuna yazdırmışım. Antrenmanları kendim yaptırmışım. Kazanmasını sağlamışım. Hatta kaydını bile ben yaptırmışım. Ben de beden eğitimi öğretmenliği 2. sınıfım. Şimdi tabii büyük bir nankörlük, büyük bir hayal kırıklığı. Benim açımdan da büyük bir travma. Absürt geldiği için inanmak da istemedim bu mazerete. İnanmıyorsan anneme sor dedi. Annesiyle de zaten tanışıklığımız vardı. Gittik annesinin yanına. Annesi dedi ki ya gençsiniz, başkasını seversiniz, mutlu olursunuz. Şöyle böyle bir şeyler söyledi. Ama söylediği her lafın altında aslında benim anladığım ima, Ferhat sen öğretmenliği kazanmış olabilirsin ama paran yok, pulun yok, çulsuzun tekisin yani. Dolayısıyla davul bile dengi dengine gibi algıladım. Belki de yanlış algılamışımdır bilmiyorum ama ben böyle düşündüm. Bunun üzerine tamam deyip kendi yolumda ilerlemek istedim. Tabii o travmayı atlatabilmek pek kolay olmadı. Bir süre derslere giremedim, dışarı çıkmadım, antrenmanlara falan gitmedim. Ardından dışarı çıktığımda Demetevler 3. Cadde'de ismini bile bilmediğim ama Ganyan bayisinden tanıdığım bir abimiz dedi ki ya Ferhat nerelerdesin? Bak Lider Form diye bir site var. Orada insanlar tahmin veriyor. Sen de çok başarılı olursun dedi. Ben de tamam abi bakarız bakarız dedim. Çünkü çok da umursadığım bir şey değildi.
Neyse gece oldu. Aklıma geldi bir anda bu durum. Bir bakayım dedim. Bilgisayarımda var. Altılı ganyan yakalamıştım. Oradan almıştım. <laughs> Vestel'di galiba. Fakat sporcu olduğumuz için yani üniversite teorik derslerde bile yerimizde oturamıyoruz. Ele avuca sığan bir yapımız yok. O yüzden çok da bilgisayar cazip gelmiyordu. Fakat açtım lider forum gördüm. İnsanlar tahmin veriyor. Şablonlar, iki satırlık yorumlar falan. Ya sanki bunca zaman bir şey arıyormuşum. Aradığım şeyin ne olduğunu bilmiyormuşum. <laughs> Orayı görünce buldum. Ben de başladım hemen yorum yazmaya, tahmin vermeye. Tabii şimdiki Twitter'daki gibi orada da dikkat çekmek için her türlü şaklabanlığı yapanlar vardı. Ben ise çarşaf çarşaf yazdığım yorumlarla zaten direkt dikkat çekmeye başlamıştım. Ancak dalga konusu olmuştum daha yarışlar koşmadan önce. İşte o at öyle mi koşar, böyle mi gelir, böyle mi gider? Daha önce görmemişler ki yarışın gidişatını. Yarış sonuçları gerçekleşince yok işte bir Monte Carlo geliyor, bilmem ne geliyor. İnsanlar şok olmaya başladı. Tahminler tutmaya başlayınca herkes işte MSN adresimi soruyor. Herkes Ferhat Pusa, Ferhat Pusa diyor. Egom okşanmadı değil tabii ki. Ben de daha da sıkı sıkıya sarıldım bu tahmin işine. Çünkü beni bayağı oyalar oldu bu durum. Sabahlara kadar çalışıp tahmin veriyordum. Baktım ki kalıbıma sığmıyorum artık yani çok fazla ilgi var. Daha müstakil bir platforma geçmek istedim. Ferhatpusablogcu.com'a geçtim ücretsiz bir şekilde. Orada da inanılmaz bir şekilde başarılar elde ettik. 22 bin yorum geldi. Blogcu tarihinde bu kadar yorum gelen hiçbir blogcu sitesi yok. Rekordu. Daha sonra işte 2008 yılıydı. Yani biz birkaç yıl artık tahmin verdim. Bu işten zaten para kazanan kimse yoktu. Para kazanmak da aklım ucundan geçmiyordu. Tamamen bu hadiseden ötürü bu tahminleri veriyordum. Ve sarmıştı, eğlenceliydi. Zaten at yarışını çok seviyordum. Tuzluçayır'a gittim. Tekvando'dan bir arkadaşım var. Sercan isminde vardı. Onun evinde kaldık. Gece o kadar güzel bir rüya gördüm ki. Sabah uyandığımda kahvaltıda bu Sercan'la annesine dedim ki bugün dedim altılı tuttu. Zaten tahmin veriyorum. Altılı tuttu dedim, oynayalım. Esah mı dedi? <laughs> Esah dedim. Tutar. Yani tutmama gibi bir ihtimal yok çünkü böyle bir rüya görmem. Tamam dediler. Sercan da benimle birlikte oynadı. Birlikte yürüyerek gittik işte Ganyan bayisine. Oynadı. Birinci ayak sürpriz, ikinci ayak sürpriz, üçüncü ayak, dördüncü ayak, beşinci ayak, beşinci ayak Mediterranean, üçüncü ayak Siverek Yıldızı, dördüncü ayak ilk defa koşan şartlı bir yarışta yine sürpriz. İlk iki ayak Ömer Kaya, rahmetli Ömer Kaya, ikinci ayak Gökhan Kocakaya. Bunlar kazandı. Son ayağa gelindiğinde de çok at bekliyoruz. Heyecan dorukta. Ganyan bayisindekiler bizi linç edecek neredeyse. Yarasayla Bilge Alp fotoya girdi. Biz Bilge Alp kazandı zannettik. Sürpriz olan ekürlerdi. Tanyit ekürüsünün. Dedik ki herhalde çok büyük zengin olduk yani. Çok büyük ikramiye verecek. Taksiye bindik gittik. Telefon geldi, dediler ki Yarasa kazanmış. Ya nasıl Yarasa kazanmış dediler. Yarasa da Türkiye'nin teki. Sanırım 12 numaraydı. Neyse yapacak bir şey yok. 25 bin ikramiye verdi o zamanki koşullarda. Benim açımdan, bizim açımızdan çok iyi paraydı. Ben dedim ki zaten derslere giremiyorum. Sınavları kaçırıyorum bu sabaha kadar tahmin vermek yüzünden. Bu kadar emek sarf ediyorum. E tamam yeter artık. Travmayı da atlatmışız, ayrılık şeyini. Bu arada o olaydan bir yıl sonra öğrendim ki, bir yıl sonra ama dikkatinizi çekerim. Aldatılmışım. <laughs> O çocukla aldatılmışım. Yani söylenilen her şey yalanmış. Neyse, aldatan kendini aldatır ya. Bizlik ne var?
Neyse ben dedim tahminciliği bırakıyorum artık, yeter. Fakat MSN'de Kafkas'la konuşuyordum. Ganyanmatik.com'un sahibi. Türkiye'nin o zamanki en iyi at yarışı sitesi. Şu an bile o kalitede, o içeriklerle hiçbir site yok. Yani yanından geçebilecek site bile yok. O kadar iyi bir siteydi ganyanmatik.com. Bu adam entelektüel, bilgi birikimi çok yüksek, yenilikçi, yazılım ve tasarım bilen, siyaset bilen, tarih bilen, yani <laughs> çok enteresan birisiydi. Çok iyi yazan, edebiyatı da hakim olan bir insandı. Ben tabii gencecik <laughs> üniversite öğrencisiyim. Hayata daha emekliyorum diyebilirim. Bana tahmin verme dışında her şeyi öğretti. Ben de ona <laughs> nasıl tahmin verdiğimi hep anlattım. Hatta hep merak ettim. Bu adam bu kadar işinin gücün içerisinde niye benimle böyle hep MSN'de sabahlara kadar konuşuyor diye. İşte o gün gelip çattığında ben tahminciliği bırakıyorum dediğimde bana dedi ki gel dedi Ganyanmatik'te yaz. Ayda sana dedi 2500 TL maaş. Ben de o zamanki öğretmen maaşı bu para. Dedim bu 25 bin lira bitecek. <laughs> Ama 2500 lira düzenli olarak gelecek. Zaten işi de seviyorum. Hani kendimi buluyorum, mutlu oluyorum diye tamam dedim, kabul ettim. Ganyanmatik'te yazmaya başladık. Bu arada hayatım boyunca ilk defa Ganyanmatik.com'daki ilk gün tahmin verirken heyecanlandım. O çünkü cazip bir teki vermiştim. O da kafa burun kazanmıştı. Altılı yakalayamamıştık ama yine o tekimi kazanmıştı. Sonrasında daha bir ay bile olmadan Kafkas dedi ki sağlık sorunlarından ötürü ganyanmatik.com'u kapatıyorum dedi. Tabii ben büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Neticede bu kadar insanı getirdim oraya, bir kitlemi oraya getirdim, sürükledim. Ben de kendimce hayal kurdum. Hani her şeyin çok daha güzel olacağını düşünmeye başladım. Şimdi bu haberi alınca açıkçası yıkıldım. Fakat ardından Kafkas dedi ki hiç merak etme, ben dedi sana site kuruyorum. Nasıl? ferhatpusa.com alan adını da almış. Siteyi de kurmuş. VIP üyelik sistemi de hayata geçeceğini de söyledi. Gerçekten siteyi kısa süre içerisinde hayata geçirdi. VIP üyelik sisteminin de bilgisini verdi işte 3 ay sonra bu gerçekleşecek diye. Bunun da yasal prosedürü gerçekleşti ve biz o 3 ay boyunca zaten dünya kadar altılı yakaladık ya. Bütün gündemi biz belirledik. İnanılmaz zamandı ve Kafkas'ın müthiş desteğini gördük. VIP üyelik sistemine de geçtik. Artık hayatım eski hayatım değildi. Yani üniversiteye zaman zaman bilmem kaç kilometre yola yürüyerek gitme zorunda olan bazen ben artık çok farklı bir hayata sahiptim. Ve bu hayatı elde etmeme vesile olan Kafkas o VIP üyelik sistemini hayata geçirdikten sonra verdiği bütün destek, yani o televizyonda atışmalar, televizyondaki beyefendi olan atışmaları, onu yerin dibine sokacak cevapları filan neler neler yaptı. Ve sonunda gerçekten bizi bir noktaya getirdi ve kendisi çekildi gitti. O günden sonra sırra kadem basan Kafkas'ı bir daha ne gördüm, ne duydum, hiçbir haberini, mesajını almadım. Yani ismini bile bilmiyorum zaten. Sağlık sorunu vardı, ne oldu? Şimdi aradan kaç yıl geçti? 16 yıl geçmiş üstünden. Ne oldu bilmiyorum. Umarım yaşıyordur. Sağlığı, sıhhati yerindedir. Eğer yaşıyorsa, sesimi duyuyorsa ona selamlar olsun. Eğer Hakk'ın rahmetine kavuşmuşsa da ona rahmet dilerim. Ona büyük bir minnet borcum var. Hayatımı borçluyum diyebilirim. Hayatım tahmin diyoruz ya. Kafkas'ın da benim hayatımdaki etkisi bu şekilde. Aslında bakarsanız detaylarına girildiğinde film olabilecek bir hikaye ama bence burada bu kadarı yeterlidir diye düşünüyorum. Burada hipodromun kenarında Çünkü ben hipodrom içerisinde değilim, yani dışındayım. <laughs> O yüzden bunu da ima ederek yanında çekmiş olduğumuz video burada sona eriyor. Birazdan tahminlerde görüşmek üzere. Herkese merhaba. 4 Ocak 2025 İstanbul Yarış Programı ile ilgili tahminlerimi sunacağım. İkinci altılıyı yorumlayacağım. Birinci altılı ganyan şablonumu ganyan.com.tr'den ve Instagram hesaplarımızdan görebileceksiniz cumartesi günü. Dördüncü koşudan başlıyor altılı ganyanın ilk ayağı. 8 numaralı Kahramanoğlu, Deniz Efe gibi şampiyon bir ismin ekürisi. Aynı zamanda Akatahan gibi şampiyon isminin de öz kardeşi. Mükemmel bir ahır bakımına sahip. Bir müddet yarışmasa da yeterli hazırlığa da sahip. Heybetli eşkale sahip. Bu yıl çok daha üst gruplarda da kazanacağına inandığım kaliteye sahip. Bugünkü rakipleri son derece uygun. Aynı zamanda siklet avantajına da sahip. Yani ben 8 numaralı Kahramanoğlu'yla riske girmeyi mantıklı buluyorum ve bank olarak öneriyorum. İkinci aya geldiğimizde 6 numaralı Iwo Jima uzun aradan sonra görmüş olduğu yarışlarla gitgide formunu yükseltti ve son koşusunda güzel bir birincilik elde etti. Bugün de grup uygun. Hazırlıkları gayet iyi. Yani bugün de kazansa şaşırmayız. Dolayısıyla benim de favorimdir. Ancak 3 numara Can Cazım'ın son birinciliğini çok beğendim. Kolay kazandı. 1 numara Belkısa'na zaten formda. 4 numaralı Hazbalık çok iyi bir hazırlık dönemi geçirerek bu yarışa katılıyor. 2 numara Büyük Yıldız iyi çıkış yaparsa bu rakiplerini geçebilir. 8 numaralı Kılıçaslı da gitgide kendini bulan bir safkan. Dolayısıyla ben burada riske girmedim. 6, 3, 1, 4, 2, 8 önerdim. 3. aya gelindiğinde 8 numaralı Real Trouble Gazi şampiyonu bir kısrağın yavrusu. Arda arda kazandıktan sonra sert gruplardan olumsuz etkilendiği için son iki koşusunda tabela dışında kaldı. Bugün grup uygun, tempoda süratli başlayacağı benziyor. Dolayısıyla etkili sprint ile kazanabilir. 3 numaralı Fefetuka ard arda kazandığı yarışlarla yarış hayatının en iyi durumunda olduğunu gösterdi. Eğer Passion Runner son koşusunda olduğu gibi liderliği almaya çalışmazsa Fefetuka önünde boş kalacağı için bir kez daha çıktığı gibi bitirebilir. 9 numaralı Sigrid ise ikinciliklerinden ziyade son koşusundaki beşinciliğini çok beğendim. Dikkat çekici bir beşincilikti. Bu grupta da sentetik pistte de kazanabilecek güç ve kalite sahip olduğu için ihmal edilmemeli. 1 numaralı Adal, 4 numaralı Passion Runner ve 5 numaralı September'da şans verdiğim diğer isimlerdir. 4. aya gelindiğinde iki aradan sonra katılmış olduğu yarışında ilk kez ters pistte mücadele eden 3 numaralı Koca Efe çeşitli talihsizlikler yaşadığı için %100 kazanacağı yarıştan yakın farklarla 4. olarak ayrılmıştı. Bugün ise ilk iki koşusunu kazandığı pistte, yani sentetik pistte dişine uygun rakiplerinin yanında mücadele edeceği için 3 numaralı Koca Efe kazanmaya yakın görünüyor. 8 numaralı Tarçın Kızı ise eşit şansla favori önerdiğim isimdir. Bir müddet yarışmıyor ama hazırlıklarında çok iyi göründü. Sentetik pisti de yadırgamamıştı. Hatta bu rakiplerine göre daha iyi gruplarda mücadele ederek bu yarışa katılıyor. Dolayısıyla Tarçın Kız da çok şanslı. 3-8 ekonomik kuponlar için yeterli olacağına inandığım isimlerdir. Normal şablonlarda ise iyi çıkış yapması halinde 7 numaralı Fırat'ın Gücü, sabırlı koşturulması halinde 6 numaralı Çaycı Kızı da öneriyorum. Geniş şablonlarda ise 4 numaralı Stephenson, 2 numaralı Kızgın Yürek ve 1 numaralı Alptekin de değerlendirilebilir. 5. aya gelindiğinde 1 numaralı Boğuşlu dili bağlandıktan sonra Bu rakiplerine göre sert gruplarda mücadele etti ve dikkat çekici performanslara imza attı. Son koşusunda ise Maiden grupta yarıştı. O gün bu rakiplerine göre daha güçlü bir isme az farkla mağlup olurken gayet de iyi bir derece ortaya koydu. Bugün benzer bir performansı da yansıtmaması için hiçbir neden olmadığı için ben foto önde geçeceğine inanıyorum ve 1 numaralı Boğuşlu'yu bank olarak öneriyorum. Bahislerde 3 numaralı King Pele ve 8 numaralı Giçeci Kız'a da ikili de üçlü bahislerde değerlendirebilirsiniz. Son aya gelindiğinde 7 numaralı Amadeus genel puanlamada olduğu gibi benim de favorim. Yani iyi çıkış yapıp da önlerde konumlanabilirse bu kalabalık grubu arkasında tutup foto önde geçebilir. Fakat sürpriz de gerçekleşebilir bu koşuda. Ben hiçbir ismi şablonun dışında bırakamadım. Amadeus'tan sonra 4, 5, 9, 13, 14, 3, 6, 10, 2, 11, 8, 12 ve 1 nolu safkanlara da şans verdim. Kısaca hızlı bir şekilde tahminlerimi sundum. Çok da detaylara kasten girmiyorum. Kimsenin vaktinde daha fazla ihlal etmek istemem. Şablonları cumartesi günü ganyan.com.tr üyeleri zaten oradan görebilecek. Üye olmayanlar ise Instagram hesabımızdan Ferhat Pusa ve ganyan.com.tr Instagram hesabımızdan story kısmından, yani hikaye kısmından görebilirsiniz. Bu yayınların Türkiye'nin en çok izlenen at yarışı yayını olmasını sağladığınız için her yayınımız bu şekilde oluyor. Bu kadar çok beğenip abone olup yorum yazdığınız için çok teşekkür ederim. Ben de bu emek verme işini sürdüreceğim. Bu yayınları yapmayı sürdüreceğim. İnşallah 2005 yılında at yarışı YouTube kanalları içerisinde çok güzel bir kanalda yerini almış olacak. Zaten Türkiye'nin en eski at yarışı kanalı olduğunu söyleyeyim. 2007 yılında kurulmuş bir YouTube kanalı bu. Hatta Türkiye'nin ilk <laughs> YouTube kanallarından bir tanesi. Fakat biz işimiz gereği çok fazla YouTube'a ağırlık veremedik. Ama bundan sonra vereceğimizi söyleyebilirim. Tabii sizlerin manevi desteklerinizle. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.